Yeni ve hayırlı bir yolculuğun eşiğinde Ankara garındayız. Muş'a gidecek ilk tren hazır. Defne dallarıyla süslenmiş vaziyette. Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan teşrif ettiler. Memleketimizin kalkınma hamlelerine bir yenisi daha ilave olunuyor. Meclis reisimiz kendisini uğurlamaya gelenlere veda ediyor. Trenimiz hareket etti. Yavaş yavaş Ankara'dan ayrılıyoruz. Memleketimizin iktisadi kalkınmasında en mühim rol oynayan faktörlerin başında sayabileceğimiz demiryolları şebekesi, bu uğurlu seyahatle yepyeni bir kısım daha kazanıyor. Güzel bir havada trenimiz kilometreleri yutuyor. Elazığ'a geldik. İstasyonu dolduran binlerce Elazığlı meclis reisimizi candan karşılıyorlar. Başvekil Adnan Menderes gruba burada iltihak edecektir. Elazığ Hava Meydanı'ndayız. Başvekilimizi bekliyoruz. Sayın Menderes'in rakip bulundukları uçak meydana indi. Başvekilimiz bu uğurlu seyahatin arifesinde neşeli olarak uçaktan iniyorlar. Askeri erkanı selamlıyorlar, merasim kıtası teftiş ediliyor. Elazığ'dan hareketle trenimiz uçar gibi Muş'a gidiyor. Murat Vadisi'nden geçiyoruz. Yurdumuzun emsalsiz güzellikleri arasından.
Muş. Kadın, erkek, bütün Muşlular, civar, kaza ve vilayetlerden gelen binlerce vatandaş burada toplanmışlar. Hepsinin yüzlerinde aynı sevincin izleri okunuyor. Muş, bugün müstesna bir bayram havası yaşıyor. Davetlileri getiren tren yavaş yavaş merasim yerine yaklaşmaktadır. Büyük Millet Meclisi Reisimiz ve Başvekilimiz trenden iniyorlar. Kendilerini karşılamaya gelenlere ayrı ayrı selamlıyorlar. Muazzam kalabalık arasından ve büyük tezahürat içinde kürsüye geliniyor. İstiklal Marşımızla beraber şeref direğine şanlı bayrağımız çekildi. İlk sözü Vali Vefki Ertür alıyor. Muşlular adına hükümete şükranlarını bildiriyor. Muş valisinden sonra Muş mebusları Şefik Sağlayan ve Şemsi Ağaoğlu ile eski mebus Ferit Kılıçlar ve Muş gençleri adına Haşim Bingöl birer hitabede bulunarak eski ve yeni devrin mukayesesini yapmışlar. Eskiden yalnız huzur ve emniyet istediklerini, bunu dahi bulamadıklarını, Demokrat Parti iktidarı sırasında huzur ve emniyet içinde bütün medeni ihtiyaçlarının karşılandığını, şarkla garp tefrikinin kalmadığını belirtiyorlar. Bundan sonra kürsüye Nafa Vekili Kemal Zeytinoğlu geliyor. Vekil, Genç Muş Demiryolu hakkında teknik izahatı havi konuşmasını yapıyor. Ve eserin Muş'a hayırlı olması temennisini ishar ediyor.
Nafıa Vekilinden sonra Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan alkışlar arasında söz alarak Reisi Cumhurumuz Celal Bayar'ın Muşlulara selam ve sevgilerini bildirerek bugün Muş'a vasıl olan demiryolunun yarın Van'ı, öbür gün kardeş ve müttefik İran hududunu bulacağını ve Türkiye'nin bugün 24 milyon, yarın 40-50 milyon Türk'ün mamur ve mesut vatanı olacağını müjdeliyor ve sözleri büyük tezahüratla karşılanıyor. Son olarak Başvekilimiz Adnan Menderes bu güzel eserin Muş'a ve bütün vatana hayırlı olması temennisinde bulunuyor. Şimdi başvekilimiz bu kıymetli eserin kurdelesini kesiyor. Sevinç tezahürleri arasında ilk tren bugün Muş'a, yarın Van'a yazılı takın altından geçiyor. Şimdi diğer bir eser hizmete giriyor. Muş Erzurum yolu. Sevinç tezahürleri arasında yol açıldı. Muş Lisesi'ndeyiz. Muş Lisesi bugün başvekilimizin uğurlu eliyle açılıyor. Güzel eserler birbirini takip ediyor. Muş şehir içme suyu açılıyor. Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan kurdeleyi kestiler. Şimdi son olarak Muş Devlet Hastanesi açılıyor.